Bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir tane soğanı doğradım, kavurdum. Şimdi içine salça koyuyorum. Salçayı da biraz böyle çevirelim. Evet. Şimdi içine doğramış olduğum bir tane domates koyalım. Bir tane domates koyalım. Evet. Bu biraz kavrulana kadar ben de o arada bamyayı çıkartayım. Evet, soğanımız, domatesimiz, salçamız iyi güzel kavruldu. Şimdi bamyamızı dökebiliriz. Dondurulmuş bamya. Bu arada suyumuzu kaynatalım. Baharatlarımızı da yavaş yavaş atalım. Önce bir yarım limon suyu sıkalım içine. Evet. Baharat olarak kırmızı toz biber, pul biber, biraz da karabiber. Tuzunu da ilave edelim. Evet. Şimdi kaynamış sıcak suyu dökeceğiz. Ve evet. Kaynamış sıcak suyumuzu da döküyoruz. Üstünü geçene kadar.
Bakalım. Şöyle bir karıştıralım, hareket etsin. Evet. Bamyalar biraz böyle bu şekilde pişmeye durduğu zaman yarım patatesimiz vardı. Yarım patatesimizi de atacağız içine. Pişireceğiz. Evet. Yarım patatesimizi de atalım. Bamyayı fazla karıştırmayalım, dağılmasın. Yine pişmeye bırakalım.